Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Size Legends'in devamını çekiyorum arkadaşlar. Yani biz kasa oyunu oynamıştık, onun devamını çekiyorum. En son su şişesi almıştık. Ve DNA'mız, yani çantamız 300'dü. Gelişmiştik, oyuna petler gelecekti. Daha biz de hala küçüktük. O ilk videodan hemen videoya geçeyim. Burada değişik şeyler gelmemiş şu anda. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hemen ne oluyor? He, doğru. Böyle eziyor. Şöyle. Eziyorlar birbirlerini. Ama biz geçelim hemen. Bakayım yeni ağırlığımız kaç liraymış? Kaç altın istiyor? 600'e futbol topu var. O zaman hemen çantamızı dolduralım. Onar onar veriyor zaten su şişesi. Su şişesi zaten artı 10 veriyor. Yani az veriyor bize göre şu anda arkadaşlar. Buradaki büyük abilerimize göre hiç vermiyor bile. Mesela buradaki Bacon abimizdeki gibi. Şu anda hiç vermiyor bile. Bildiği şu anda ona. O taş kaldırıyor. Burada çok benden de küçük birisi var. <clears throat> Buradaki Bacon abimizin üstte çantasını yazıyor. Yani kası yazıyor. 2.6 kaymış da bana saldıramaz. Şu anda güvenli bölgedeyim. Sel hemen satalım. 324 bir kere daha doldurayım çantamı ben. Arkadaşlar ben çantamı doldurup geliyorum. Arkadaşlar neredeyse çantamı doldurdum. 290 300'dür. Tamam. Hemen satalım. Hemen yeni varlığımız futbol topunu alalım. Diğer eşyamız neymiş? Basketbol topu. Hemen taşıyalım. Ve Bacon abimizden gördüm. Taş en fazla 45 veriyor. Birisi sepet arabası taşıyor. Yine Bacon. Hemen ben etrafa bakacağım. Hemen hemen bakalım etrafa. Çok bir şey yok. Süs var o kadar. Bu ne coins diyor. He, Robux mağazası. Hemen bakalım bakalım neler var arkadaşlar.
Buradaki bu adamımızda 150K kası ihtiyacımız varmış. Yani ama 10 kat fazla veriyor yani, çok güzel. Ama çok fazla kas istiyor. En ucuzu 500. Yani bizim çantamız bile şu anda 500 değil. Ve doldu. Hemen sıra bastık. Şimdi ben çanta alayım ya. Bence de çanta alayım. 300 çantada kaldık çünkü. Ama bu da 1K maalesef. Ama bir de çok ucuzlar. Çantalar çok ucuz ama çok fazla istiyor. Hemen basalım basalım. Hemen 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 basalım. Arkadaşlar oyunun grubu varmış. Grubuna katılınca auto clicker varmış burada. Hemen bakın şu anda basıyorum, kırmızı oldu, sarı oldu. Bunun grubuna katıldığımda artık otomatik basıyor. Böyle yani artık benim basmam gerek yok. Ve cidden de çok hızlı basıyor. Yani gruba katılırsanız iyi olur arkadaşlar. Otomatik basıyor çünkü. Zaten çoğu oyunda gruba katılınca güzel şeyler veriyor. Mesela ben bir oyuna girdim. Baktım grubuna katılınca bana 2 tane pet verdiler. Yani genellikle oyunların grubuna katılınca güzel şeyler veriyorlar. Şu anda ben basmıyorum arkadaşlar. Otomatik kendisi basıyor. Bakın şurada hatta tuş var. Mouse'da, bilgisayarda oynattığımız mouse'a tuş var orada. Sell. Tamamdır. Tamamdır. Çok iyi oldu şimdi. Hemen yine eşyamızı alalım. Yeni. Bakalım. Basketbol topuydu zaten. 49 liramız kaldı. Diğer şeyimiz kurabiye. Hemen bastım bakalım. Neden basmıyor? Dur ben tekrardan yapıyorum o zaman. Heh, tamamdır. Düzeldi. Burada da bir tane kaslı abimiz var. Hem de taşıdığı şeyde dumbbell taşıyor. Ve bazı kişiler Roblox logosunu taşıyor. Mesela şuradaki kırmızı olan kare Roblox logosu. Bunu ama anlamadım. Böyle mavi bir küp. Ama neyse. Dur ben yeni haritaya geçeyim. Yeni haritadan hemen alırız. İki kat daha fazla gelecek. Çok iyi olacak. O yüzden güzel olacak da. İzin vermiyorlar. İzin vermiyorlar. Biz de burada normal burada yaparız o zaman biz de.
Hatta ben küçüleyim arkadaşlar. Şuradan dolanarak gideyim. Hiç kimse beni görmüyor şu anda. Bazıları görüyordur ama belki vurmak istemiyordu. Hatta zaten dolmuş çantamız neredeyse. Ama bari iki kat olan yere bakalım neler varmış. Pet daha maalesef yok. Oo, 48 veriyor. Normalde kaç veriyor? 24 veriyor. Çok iyiymiş. Hayır istemiyorum. Oo, çok güzelmiş bu. Ben yine hemen yeni haritaya geçeyim. O zaten kendisi oto basa basa ben gideyim. Ama dolanarak, buradan dolanarak gideceğim. Heh, tamamdır. Ben buradan dolanarak gideceğim arkadaşlar. Hemen. Orada kocaman birisi var. Ama daha 500 olmadık. Şimdi olduk. Tamam. Hemen geldik. Hayır, saldırma bana. Saldırma. Bak ben de kas yapıyorum, sen de. Arkadaşlar belki birazdan videoyu kapatırım. Hatta birazdan kapatayım ben videoyu. Kurabiyeyi de alayım, sonra kapatayım videoyu. Tamamdır. Videoyu kapatacağım şimdi. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.